Koronavirüsünden dolayı şu anda hepimiz evdeyiz. Evde kalalım, kitap okuyalım, şiir yazalım, hobilerimizi keşfedelim. Hobilerimizi keşfetme zamanı şu anda. Evde kal Türkiye.
Evde kal, kitap oku.
Bir sınav öğrencisi olarak karantina günlerimizi boş geçirmiyoruz. Evde kalıp ders çalışıyoruz.
Evde kal, kitap oku.
Ekmek yapın, evde kalın, sağlıklı kalın. Temizlik yapın, evde kalın, sağlıklı kalın.
Ama sırası şimdi hepimizde. Bu zor günleri kendimize yatırım yaparak geçirmeliyiz. Çünkü yarınları yazmak için bugün okumamız lazım.
Koronavirüs yüzünden evden çıkamadığımız bu dönemde evde boş boş oturmak yerine kitap okumak daha mantıklı. Evde kal, kitap oku.
Evde kal ve test çöz.
Başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere bizim evde rahat yaşayabilmemiz için elektriği, suyu, doğalgazı ayağımıza kadar getiren bütün çalışanlarımıza teşekkür ederiz. Sen de bu çalışanlarımızın emeğinin boşa gitmesini istemiyorsan evde kal. Kitap oku, film izle. Hatta mutfakta yapmadığın yeni çeşit yemekleri, tatlıları dene. Sen de evde kal, sağlıklı kal.
Koronavirüsten kalın, sağlıklı yiyecekler yiyin, bütün elmaları yiyin, limon suyu için. Bir de evden sakın dışarı çıkmayın.
Ve biz evde bugün kendi müzemizi kurduk. Hoşça kalın, evde kalmayı unutmayın.
Türkiye'de ve kal, Türkiye'de virüs var.
Merhaba arkadaşlar. Koronavirüs nedeniyle evde kaldığımız bu zamanda boş boş oturmak yerine veya işlerim var deyip geciktirmek yerine kitap okumayı tavsiye ederim herkese. Yani iş olması engel değil. Kitap okuyun.
İşte bugün yükselecek her yandan Türk'ün sesi. 23 Nisan sevindir milleti. Her an haykırıyorum ne mutlu Türk'üm diyene, al bayrak açalım çıkalım pencereye. Haykıralım deliler gibi ne mutlu Türk'üm diyene, bin teşekkürler bizleri bugüne armağan edene.
Yükselecek her yandan Türk'ün sesi. Atatürk öğretmenlerin lideri. Ayrı bir hüzün, bir duygu ile haykıralım göklere bugün çocuk bayramı diye. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sen de evde kal Denizli. Evde kal, şiir yaz.